Hepinize merhabalar, Merdiye Eker ben. Genelde almış olduğum mesajlardan biri de insan kaynakları profesyoneli olarak tavsiye içerikli bir video hazırlamam üzerineydi. Benim bu bölümü seçtiğim zamanlarda bu şekilde bir ayrıntılı kaynak yoktu. Her şeyi deneyimleyerek, keşfederek, yaşayarak, yurt dışı kaynaklardan öğrenerek ilerliyordum. Tahmin edersiniz ki bilgiyi saklamak ve sahiplenmek gibi bir alışkanlık vardı. Herkes sahip olduğu bilgiye sıkıca tutunup onu saklıyordu ki koltuğundan olmasın diye. Bu düşünce yönelimi değişmeliydi. Hayatım boyunca bilginin paylaşılması gerektiği fikrini benimsediğim için hep güncel kalabildim. Şu ana kadar videolarımdan da anlayacağınız üzere iş dünyasına ve özellikle insan kaynaklarına yönelik önceden blogger olarak şimdi bir de YouTuber olarak size yön gösterecek içerikler hazırlamaya çalışıyorum. Kısacası bu tavsiye isteğinizin sizin için ne önem ifade ettiğini anlayabiliyorum. İnsan kaynakları ve benim özellikle yöneldiğim işveren markası üzerine tavsiyelerimi sadece bir video olarak değil de ayrıntılı olarak ilerleyen videolarda da incelemek isterim. Öncelikli olarak insan kaynaklarına bu zamanda yönelecekseniz bir İK profesyonelinin sahip olması gereken nitelikleri ayrıntılı olarak inceleyip ilgilendiğim kitapları, web siteleri belirtip hangi özelliklerinizi geliştirmeye katkı sağlayacağını anlatmak isterim. Bunları önceden bilmeniz önemlidir. Belki tam size göre bir meslek, gerçekten çok şey katacağına inanıyorsunuz. Belki de ilgilenmeyeceksiniz. Baştan kararınızı vermenize yardımcı olacaktır. Sizin de fikirlerinizi yazmanız ve katkılarınızı sunmanız beni çok mutlu edecektir. Mesela bu videoda tanımlayacağımız nitelikler başarılı bir insan kaynakları profesyonelinin temel güçlü yönlerini tanımlar. İnsan kaynaklarının birçok işlevi için öncelikle temel bir İK bilgisine sahip olmanız gerekmektedir. Devam eden gereklilik ortaya çıkan günlük sorunlarla başa çıkabilmeniz gerekmektedir. Bir çalışana yanlış ücret oranında ödeme yapılması kadar basit bir sorun çözmeniz gerekebilir. Ya da bu mahkeme tarafından yürütülmekte olan herhangi bir soruşturma gibi çok daha zor bir konu da olabilir. Sorun ister basit ister daha karmaşık olsun, İnsan kaynakları uzmanı her türlü sorunu sakin ve adil bir şekilde çözmelidir. İnsan kaynakları uzmanları mükemmel iletişim becerilerine sahip değillerse bu departmanda başarı merdivenlerine bir, bilemediniz iki basamaktan sonra zorlanabilirler. İletişim becerileri geniş bir yelpazeyi kapsar. Birçok iletişim şekli vardır. Karşınızdaki kişinin söylediklerini dinleyebilmek ve duyabilmek gerçek bir beceridir. Çoğu insan dinler ama söylenenleri gerçekten duymazlar. Amaç ne? İnsanların sizinle kolayca iletişim kurabilmesi için insanlarla dostane ve profesyonel bir şekilde ilgilenebilmelisiniz. İletişimlerinizin çoğu sözlü olacak ancak yazılı iletişim de çok önemlidir. Yazılı iletişiminizi sözlü iletişiminiz gibi yapılandırmak ve arkadaş canlısı olmak çok önemlidir. Herkes yardım ve tavsiye için insan kaynaklarına gider. Bu nedenle etkili iletişim kurmak çok önemlidir. İK uzmanları çalışan ve şirket arasında bir bağlantı olduğu için iletişim önceliklidir. Bir yandan çalışanlar için bir aktivistsiniz, diğer taraftan da işvereni temsil ediyorsunuz. Tam bir denge işi.
Bu harika bir iletişim becerisi gerektirir. Bu role ek olarak siz de çalışanlar için bir bilgi kaynağısınız. Bir izin alma ya da bir istihdam sorunu ya da dahası ile ilgili sorular olduğunda size geleceklerdir. Soru ve şikayetleri verimli bir şekilde ele alabilmek çoğu genelci rolün anahtarıdır. Bu konuyla ilgili olarak size Türkçe ve İngilizce iki kitap tavsiye edebilirim. Biri Power Listening, diğeri Dinleme Sanatı, Michael Nicholson. Bunları inceleyebilirsiniz. Zaman yönetimi ve öz disiplin. Bir insan kaynakları uzmanının tüm işini yapabilmesi için günde yeterli saat yoktur. Her işte olduğu gibi tamamlanması gereken günlük görevleriniz var ancak hepimiz nasıl gittiğini biliyoruz. İnsan kaynaklarında çalışırken görevlerin bazılarını tamamlayabilirseniz mutlu olursunuz. Çoğu zaman ortaya çıkan ve derhal ilgilenmeniz gereken ani sorunlarla karşı karşıya kalırsınız. Bazı günler ilgilenmeniz gereken yalnızca bir veya iki olay olabilir. Ancak diğer günler tüm zamanınız bu tür olaylarla geçebilir. Bu olduğunda günlük görevler beklemeye alınır ama bir noktada durup yakalamanız gerekmektedir. Bu nedenle öz disiplin şarttır. En önemli görevlerinizi günlük olarak tamamlamanız için bir zaman belirlemeniz zorunludur. Hayatta kalmanız için zamanınızı nasıl yöneteceğinizi bilmeniz gerekmektedir. Sürekli son tarihleriniz ve 16 saatlik işleriniz olacaktır. Tükenmemek için zamanınızı akıllıca yönetmeyi öğrenmeniz gerekmektedir. Ajanda ve telefonunuzda indireceğiniz uygulamalarla zamanınızı yönetebilirsiniz. Bunu önceki videolarımda ayrıntılı olarak incelemiştim. Orada hangi uygulamaları indirebileceğinize bir göz atabilirsiniz. Güvenilir. Bu nitelik muhtemelen herhangi bir insan kaynakları uzmanının ihtiyaç duyduğu en önemli kalifiye yetkinliktir. İnsanlar sadece güvenebilecekleri birine açılacaktır. Doğru şeyi yapacağınıza ve çıkarları yürekten alacağınıza inanmaları gerekir. Güvenle birlikte gizlilik de gelir. Çünkü birisine kişisel bilgilerini paylaşıyorsa sizin bu bilgileri gizli tutacağınıza ve kimseyle paylaşmayacağınıza güvenmesi gerekir. Güvenilir bir insan kaynakları uzmanı olarak tanınmak size büyük bir güvenilirlik sağlar. Güveninizi kaybederseniz işinizi yapmakta çok zorlanırsınız. Çünkü kimse size güvenebileceğini hissetmeyecektir. Güvenilirliğinizi yeniden kazanmaya çalışmak zordur ama imkansız değildir. Güveninizi korumak için elinizden gelenin en iyisini yaptığınızdan emin olun. Çalışanın verdiği bir sır sizinle kalmalıdır. Çünkü o sizi o sırada sırdaş olarak görmüştür. Tarafsız kalabilmek ve hedefe odaklanmak. İnsan kaynakları uzmanı olarak tarafsız kalabilmelisiniz. Bir iş olayı ya da çalışan sorunuyla karşılaşırsanız objektif ve tarafsız olmanız gerekir. Kişisel görüşünüz sayılmaz. Bu tür kararlar yalnızca sunulan gerçeklere dayanmalıdır. Mükemmel problem çözme becerilerine sahip olmak bir zorunluluktur ve bunları birçok durumda uygulamanız gerekmektedir. Büyük bir faktör belirli bir olay veya sorun hakkında ne zaman tarafsız veya taraf olacağınızı bilmeniz gerekmektedir. Önce kendinizi durumdan çıkarabilir ve başkasının halletmesini isteyebilirsiniz. Duygulara değil gerçeklere dayalı kararlar verebilmelisiniz. Bu özellikle olumsuz senaryolar çıktığında ve olumlu çözümler bulmanız gerektiğinde gereklidir. İyi bir haber şu ki bu konuda zamanla daha iyi olacaksınız.
Eğit, geliştir, mentörlük yap. İnsan kaynakları uzmanlarının birçok işinden biri çalışanları ve yönetime eğitim sağlamaktır. Çalışanların güncel tutulması ve işlerde yapılması gereken güncel bilgiler konusunda eğitilmesi gerekmektedir. Çalışanların iş bilgileri ve performanslarını geliştirmek için becerilerini geliştirmelerine yardımcı olmak sadece çalışanların kariyerine değil şirkete de fayda sağlar. Bu hizmetleri sunduğunuzda onları hem kişisel hem de profesyonel olarak büyümelerine yardımcı oluyorsunuz. Sadece bu duyguyu yaşamak için bile bu bölümü seçmeye değer. Çeşitliliği yönetebilme becerisi. Şirkete girdiğinizde tek tip bir insan davranışı modeliyle karşılaşmayacaksınız. Her bir farklı davranış o şirket için bir zenginlik. Ama bunu yönetebilirseniz keşfedersiniz. Yoksa bunun her adımı size zor gelecektir. Kural olarak çeşitlilik yönetimi İK departmanı devredilmiştir. Ancak bazı küresel şirketlerin kendisine adanmış şirketleri ve departmanları vardır. Bu hiç şaşırtıcı değil. Çünkü çeşitlilik farklı müşteri tabanları açısından başarılar için çok önemlidir. Nedir önemli derseniz çalışanı anlaşıldığını ve değer verildiğini hissettiğinden daha fazla çalışan memnuniyeti sağlaması, çalışanlar için ilginç ve ilham verici bir çalışma ortamı sağlanması gibi farklı yararları vardır. Bir kitap önerecek olursam Global Diversity kitabı olabilir ya da Sayın Özbil'in yapmış olduğu araştırmalar ve sunduğu PDF dosyalar olabilir. Bunlar bu konuda size geniş çaplı fikir verecektir. Multitasking özelliği. İdari görevler İK'nın önemli parçası olmaya devam etmektedir. Bu nedenle İK'nın birçok kalemini aynı anda başarılı yürütebilmek için multitasking özelliği yer almalıdır. İdari görevler çalışan izni, devamsızlık, özlük dosyaları, çalışan iş, giriş çıkışları, maaş bordrosu ve diğer konuları içerir. Dijital İK'nın yükselişine ve İK görevlerinin otomasyondaki artışına rağmen idari görevler hala ortadan kalkmadı. İş ilanlarının çoğunda işin ayrılmaz bir parçası olarak bahsedilir. İdari uzman olmak verilerin kesin bir şekilde girilmesine yardımcı olur. İnsan kaynakları yönetim bilgisi ve uzmanlığı. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde insan kaynakları yönetim bilgisi ve uzmanlığından da temel bir İK becerisi olarak bahsedilir. Önceki iş deneyimi ve insan kaynakları yönetimi ya da işletme, endüstriyel organizasyonel psikolojide eğitim geçmişi çok faydalıdır. İnsan kaynakları yönetim bilgisi bu videoda bahsedilen diğer beceri ve yetkinliklerin çoğunun yapılmasına yardımcı olur. İşe alma, seçme, yerleştirme, devamsızlık prosedürleri, veri raporlama gibi. Psikoloji veya insan kaynakları yönetiminde bir eğitim geçmişi genellikle iletişim ve koçlukla yardımcı olan yumuşak becerinin geliştirilmesine yardımcı olur. Eğer insan kaynaklarında yüksek mevkiler bekliyorsanız ya da sonrasında danışmanlık, yüksek lisansınızı işletme olarak alabilirsiniz. Çok başarılı insan kaynakları yönetim kitapları var. Ben kitap olarak bir tavsiyede bulunmak isterim. David Aldrich'in HR From the Outside In, Gary Distler'ın Human Resource Management kitabını tavsiye edebilirim. Gary Distler bu kitapta insan kaynakları yönetimini 5 bölümde tanımlıyor. Muhakkak ki size katkı sağlayacaktır.
Proaktivite. Proaktivite genellikle bir beceriden çok bir kişilik özelliği olarak kabul edilir. Ancak kesinlikle zamanla geliştirebileceğiniz bir şeydir. Bir İK uzmanı olarak işveren ile çalışan arasındaki bağlantı sizsiniz. Bu nedenle proaktiflik olası sorunları erken tespit etmenize ve bunların tırmanmasını önlemenize yardımcı olabilir. Buna paralel olarak proaktif insan kaynakları yönetimi, reaktif insan kaynakları yönetimine tercih edilir. Proaktif insan kaynakları yönetimi, temel insan kaynakları yönetimini işletmeye en fazla değeri sağlayacak şekilde planlamaya ve hizalamaya yardımcı olur. Danışmanlık. Temel İK becerilerinden biri de farklı paydaşlara tavsiyelerde bulunmaktır. Personel konularında hem çalışanlara hem bölüm yöneticilerine hem de üst düzey yöneticilere tavsiyelerde bulunabilmeniz gerekmektedir. Bu konular çok işlevsel olabilir. Örneğin bir çalışan için yeniden entegrasyon planı oluşturmak veya departmana bir e-posta formülasyonu veya kıdemli yöneticiye yardımcı olmak ya da taktik bu konularda yeniden yapılandırma çalışmalarında organizasyon ve danışmanlıktır. Stratejik tavsiye İK uygulamaların işletmeye daha uyumlu hale getirilmesidir. Bu tavsiye de iletilmelidir. Daha önce bahsettiğim iletişim ve koçluk becerileri de bu konuda devreye girer. Koçluk. Koçluk becerileri bilgiyi yaymak veya insanları eğitmek için birebir veya grup seansları söz konusu olduğunda faydalıdır. Bu eğitim ve geliştirme durumlarının yanı sıra işe alım, yeniden entegrasyon, çatışma çözümü ve ön safhalardaki yöneticileri insan sorunları konusunda yardımcı olur. Bu koçluk becerileri çoğunlukla iş başında ya da harici koçluk eğitimde geliştirilir. İnsanları tanımak. İşe alma ve seçme sıklıkla bahsedilen diğer bir İK becerisi. Nitelikli adayları bulmak, en iyi seçmek ve aday, şirket, yönetici arasında bir birleşme olup olmadığını araştırmak en önemli İK görevlerinden biridir. Yaşadığımız sosyokültürel çevre insanları her yönüyle etkiliyor. Bu nedenle toplum bilimi disiplinini yani sosyolojiyi önemsiyorum. İnsan kaynakları bilgi sistemleri. İnsan kaynakları yönetimi yumuşak tarafın dijital karşılığıdır. İşe alma, performans değerlendirme, maaş bordrosu, ödüller ve avantajlar ve daha fazlasıyla ilgili çoğu bilgi insan kaynaklarının bilgi sistemlerine kaydedilir. Bu büyük kuruluşların genellikle SAP veya Oracle gibi standart sağlayıcıları var. Daha küçük şirketler daha küçük sağlayıcılarla çalışırlar. İnsan kaynakları bilgi sistemi çoğu kıdemli İK işi için bir ön koşuldur ve bugün İK profesyonellerinin ihtiyaç duyduğu en önemli İK teknolojilerinden biridir. Bunları bilmek gerekir. Kültürler arası duyarlılık ve dil becerileri. Bu İK becerisi organizasyon özelliklerine bağlıdır. Özellikle daha büyük ve çok uluslu şirketler için kültürler arası duyarlılık bir zorunluluktur. Farklı ülkelerdeki yöneticilerle, çalışanlarla iletişim kurduğunuzda kültür arası farklılıkların farkında olmanız gerekmektedir. Bu farklılıklar işe almak, elde tutmak ve terfi etme şeklinizi etkileyecektir. Bu konuyla ilgili aşağıdaki literatür incelemesine bir göz atabilirsiniz.
Analitik, güdümlü ve odaklı. Veriye dayalı çalışma ve analitikle ilgili gelişmeler son 5 yılda hızla ortaya çıktı. Çoğu İK uzmanının artık analitik, güdümlü, odaklı olması gerekmektedir. Daha iyi kararlar alması için veri analizinin gücünden yararlanmak için tüm departmanlar arasında bir baskı var. Bu İK verileri üzerinde karmaşık tahmine dayalı analitiğin kullanılmasının veya daha iyi kararlar almak için verilerin çok daha basit kullanımını içerebilir. İkincisi genellikle verilere dayalı İK olarak adlandırılır. İnsan kaynakları raporlama becerileri. Daha analitik, güdümlü ve odaklı olmanın bir parçası olarak insan kaynakları raporlama becerilerine de giderek daha fazla ihtiyaç duyulmaktadır. Bu beceriler farklı insan kaynakları bilgi sistemlerinden gelen veriyi kullanarak İK raporlarını oluşturmak, okuma ve yorumlama becerilerini içerir. Temel ölçütlerle ilgili raporlama, yöneticiler ve çalışanlara tavsiyede bulunmanın, daha iyi insan politikaları oluşturmanın ve aksi takdirde daha fazla kanıta dayalı kararların alınmasının anahtarıdır. Bu muhakeme yeteneği bana sosyoloji bölümünde okumanın katmış olduğu artı bir özelliktir. Tavsiye ederim. Bir kitap olarak da Zygmunt Bauman'ın Sosyolojik Düşünmek kitabını tavsiye edebilirim. Bauman, sosyolojinin inceleme konusu olan ikilik ve karşıtlıkları çok boyutlu bir bakış açısıyla irdeliyor. Birey olma ile toplum içinde var olma arasındaki bütünlük ve çatışma, genel olarak insan gruplarının kendini ve karşıtını tanımlaması, doğa ile kültür, birey ile grup, bireysel varlığını koruma ile ahlaki yükümlülük arasındaki çatışmalar kitapta incelenen ikiliklerden bazıları. Muhakeme yeteneğinizi geliştirecektir. Farklı bakış açısı kazanmanızı sağlayacaktır. Tavsiye ederim. Paylaşımcı olmak ve ekip ruhuna sahip olmak. Takım çalışması kaçınılması imkansız olan İK becerilerinden biridir. Bir İK uzmanı olarak insan kaynaklarındaki meslektaşlarınızla ve organizasyondaki yöneticilerle birlikte çalışmanız beklenir. İnsan kaynakları faaliyetlerini aktif olarak uyumlu hale getirecek şirket içerisinde birlikte çalışmak hem kuruma hem de İK'ya fayda sağlar. Liderlik özelliğiniz ve inisiyatif alma özellikleriniz de gereklidir ama hepsinin yerini ve gerekli alanları bilmeniz için de bir olgun bakış açısı gerekmektedir. İnnovatif bakış açısı. İnsan kaynakları durağan bir departman değildir. Çok çalışmanız, her departmanın güncel işlerinden haberdar olmanız, kendinizi her daim geliştirmeniz, lider bir karakter olmanız gerekmektedir zamanı geldiğinde. İK inovasyonu, organizasyon ve iş gücünün sürekli değişen gereksinimlerini daha iyi karşılamak için yeni fikirlerin, yöntemlerin ve teknolojilerin kullanılmasıdır. Bu mevcut duruma bir yanıt bulmaktan ziyade gelecekteki ihtiyaçları ve koşulları öngörmekle de ilgilidir. İnsan kaynaklarını gelişmeleri takip edebileceğiniz birkaç web sitesi ise şöyle: Employer Brand Magazine, HR Magazine, Undercover Recruiter, Workology, Unlocked, Institute of Leadership, Tiny Pulse, Talent Culture, HR Bartender.
Kriz yönetim başarısı. İK çalışanların sahip olması gereken özelliklerden biri de kriz yönetim becerisidir. Başlangıçta kriz yöneticilerinin işlevsel ve kişisel olarak yetkinliğe sahip olması gerekmektedir. İşlevsel yeterlilik, rolünüzün ve sorumluluğunuzun yönetim yönlerini iyi bir şekilde kavradığınız anlamına gelir. Kişisel yeterlilik, iç işleyişiniz ve anlamı ile güçlü bir zihinsel, fiziksel şartlandırmasına sahip olmanızı birleştirir. Çalışmalar bir krizin stresiyle ve talepleriyle başa çıkmak için işlevsel ve kişisel yeterliğe sahip olmanız gerektiğini göstermiştir. Bununla ilgili örnek olaylar daha yol gösterici olabilir. Bununla ilgili şirketlerin krizleri nasıl yönettiğine dair videolarıma bir göz atabilirsiniz. Bunlar insan kaynakları ile ilgilenen değerli arkadaşlarımız için sahip olması gereken özellikler. Ama her şeyin başında insan kaynakları bölümünde gerçekten çalışmak istediğiniz tutkusu gelir.